Tavsiyem e, manifest yapmayın ilk başta. Çünkü şöyle, şimdi şu anda bir manifest yapacak olursanız şu anki zihin, zihin yapınızla bir şey e, yaratacaksınız. Şu anki bilinç yapınızla yarattığınız her yaratım e, bir ihtiyacı kapatmak, işte o değersizliği kapatmak, o bir şeyin eksikliğini kapatmakla ilgili olacak. Ve yapacağınız her yaratım yine o eksikliği devam ettiren şeyler olacak. O yüzden e, benim tavsiyem manifest yapmayın. Önce kendi içsel yapınızı dönüştürün. Gölge yanlarınızı dönüştürün aynı anda. Yani benim yaptığım bu olumlama de, dediğim şey aslında olumlama değil. Aslında bilinçaltını programlama oluyor. Bunu iki yöntemle yapıyorum. Birisi olmasını istediğim hali olmuş gibi olumlu cümle